Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemeden yararlanmak için 8 Eylül 1999 öncesinde işe girmiş olmak gerektiğini her fırsatta hatırlatıyoruz biliyorsunuz. Peki bu sınırı birkaç ayla kaçırdıysanız ne yapabilirsiniz ki örnekleri var. İyi haber, her şey bitmiş değil. Tabii eğer yıpranma payı bulunan 45 sektörden birinde çalıştıysanız işte yıpranma payı sayesinde EYT kapsamına girebilmenin detayları.
Doldurmak da zor yani.
Yıldan eksikliğim var. Normalde prim istediği prim dolu yani.
EYT'yi 1 ay, 3 ay hatta 6 ayla kaçırdığını düşünenlere müjde. Yıpranmaya tabi 45 iş kolundan birinde çalışanlar 8 Eylül 1999 sonrası işe girdiyse bile işe giriş tarihini geriye çekebilir, EYT kapsamına girebilir. EYT'li olmak için hala bir umut ışığı var. Adı yıpranma payı. Kritik tarih ise 23 Mayıs 2002. Yani 23 Mayıs 2002'ye kadar yatan yıpranma payları işe giriş tarihini tıpkı askerlik borçlanmasında olduğu gibi geriye çekebiliyor. Peki nasıl?
Kişi 8 Mart 2000 tarihinde yıpranmaya tabi herhangi bir iş kolunda, mesela madenci, asker, polis ya da gazeteci olarak işe girdiyse ve 23 Mayıs 2002'ye kadar çalıştıysa bu kişinin prim gün sayısı 795'e tekabül ediyor. Yasa gereği bu sayının dörtte biri de kişinin yıpranma payını gösteriyor. Yani 198 güne tekabül ediyor bu da. Bu da işte bu tarihi, yani işe girdiği 8 Mart 2000 tarihini 198 gün geriye götürüyor. Böylece bu tarih 8 Eylül 1999'a, yani EYT için aranan tarih şartına götürüyor ve EYT kapsamına giriyor.
Peki yıpranma payı nasıl kontrol edilir? Yıpranma payıyla ilgili herhangi bir yere başvurmaya gerek var mı?
Sigortalıların herhangi bir yere başvurmasına gerek yok. Yıpranmaya tabi süreleri hesaplayan işveren ona göre bir SGK'ya bildirim yapıyor.
Son bir not, 2008 yılında yapılan düzenleme ile koşullar değişti. Yıpranma payı 23 Mayıs 2002'den itibaren artık sadece emeklilik maaşı ve yaşı etkiliyor.
Yıpranma payı kanuna göre gün sayısını artırıyor. Yani 360 gün üzerinden yıpranma payı hakkı olanların, örneğin 60 gün hakkı olan kişi 420 gün, 90 gün yıpranma payı hakkı olanın 450 gün olarak hesaplanıyor. Prim ödeme gün sayısını artırmış oluyor. Yaştan düşüşler oluyor. Yani örneğin 1,5 yıl, 2 yıl.